Esselamu Aleyküm. on iki Temmuz'da dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı Devleti Kıbrıs Adası yönetimini Birleşik Krallığa devretti. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru iyice güç kaybına uğrayan Osmanlı, uzak yerlerin ve özellikle de Kıbrıs gibi stratejik adaların kontrolünde zorluklar yaşıyordu. Fetihler yapan Osmanlı Devleti artık saldırıya uğruyor ve topraklarını savunamıyordu. İşte böyle bir dönemde İngilizlerin Osmanlı'ya yardım etmesi ve Ruslara karşı ittifak kurulması karşılığında Kıbrıs'ın yönetimi Britanya Krallığı'na devredildi. O gün başlayan Kıbrıs sorunu halen devam ediyor. bin dokuz yüz otuz iki Türk Dil Kurumu kuruldu. Türk milliyetçiliğinin zirve yaptığı ve Türkçeden başka dillerin yok sayıldığı bu yıllarda oluşturulan bu kurum, Türkçeyi Türkiye'nin bütün halklarına dayatma ve tek dil olarak kabul ettirme açısından önemli görevler üstlenmiştir. Katı milliyetçiliğin egemen olduğu baskıcı politikalara bu kurumda Türk dili üzerinden destek sağlamıştır. Bu kurum önce Türk dilini Arapça ve Farsça kelimelerden arındırarak saf olarak ortaya çıkarmaya çalıştı. Ancak oluşan yeni durumda artık hiçbir şey konuşulamıyordu. Deyim yerinde ise Türkçe tamamen çıplak kalmıştı. bin dokuz yüz doksan üç Japonya'nın Tokyo Adası açıklarında meydana gelen ve Richter ölçeğine göre on nokta beş şiddetindeki depremin sebep olduğu tsunami üç bin kişinin ölümüne neden oldu. iki bin on altı Cammu Keşmir bölgesinde Hizbul Mücahidin Hareketi'nin üst düzey komutanlarından Burhan Vani'nin katledilmesinin ardından protesto gösterileri düzenlendi. Hindistan askerlerinin göstericilere saldırması sonucu çıkan olaylarda otuz kişi hayatını kaybetti.